Mehmet abi, şimdi sözüme dikkat buyur. Sana bir işimiz düştü. Dün belediye reisi yanında iki üç kişiyle çıktı geldi. Ankara'dan bir emir gelmiş. Proje diye alengirikli bir iş sardı başımıza. 40 bin banknot para gerekiyormuş. Bir masraf da bu senin oğlanla bu öküz açtı mı başımıza?
Bu kıllımız daha traktörle devletin arabasına keydirdi. Şimdi onun parasını da ödemek lazım. Hapse atacaklar yoksa.
Ben nereden canım? Adamlar arabayla yolun ortasına çıkıverdiler. Siz de her şeyi bana şey diyorsunuz canım.
Nereden baksan bize 40-45 bin lira para gerekiyor.
5.000 lira da benim traktörün tamirine gider Mehmet amca.
Aklımıza sen geldin. Senin bu istimlak parasından bize bir 50 bin banknotçuk versen de karpuzdan sonra ödesek.
Olur olur inşallah.